Arkadaşlar, bugün size yeni bir oyuncak tanıtıyoruz. Oyuncağın adı ise patates çekmece, yani adını tam olarak bilmiyorum. Şimdi birazdan onu getireceğim. İlk önce like atın, abone olmanız çok önemli değil. Like atın, başlıyorum. 3, 2, 1. Ve getirdim işte karşınızda kutu. Böyle 2 ve 4 arası falan oynanabiliyor. Tek kişi ve 4 kişi yani. Böyle kutusu böyle işte. Bir de arkası da böyle. İlk olarak yanımızda böyle bir arkadaşımız var. Onunla beraber oynayacağız. Hey! Bana bak. Sen bir konuşma kirpi. İlk önce başlayalım. Dökelim. Kutusu böyle işte. Bu iki şey. Bunları çekersek patlıyormuş hepsi. Şimdi onları koyacağım. Gözüm kapalı koyacağım bir de. Hiç görmüyorum şu an. Hiç göremiyorum. Hangileri olduğunu bilmiyorum diye. Şu an zaten bilmiyorum. Böyle koyalım. Bunu Oo, bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Bunu ilk önce kendim oynayacağım, sonra onun ile oynayacağım. Niye ben değilim? Tabii ki sen değilsin. Çünkü daha ilk önce ben oynamam lazım. Video da benim sonuçta. Oy, bu çok zor oldu. Çok zor oldu. Bunlar sanırım ekstralardan. Evet, sonunda geçmeye başardık uzun zamandan sonra. Şimdi hadi başlayalım. Bir tane çektim. Oh değil. Bunu çektim. Bak bu hiç değil. Bu hiç değil. Ana buymuş işte. Hemen kaybettik. O zaman şimdi bunun ile oynayacağız. Ya da onun ile oynamadım. Tekrar şansımı deneyeyim. Ama gözüm kapalı. Yapıyoruz. Aa.
Evet. Hiç yapamıyoruz şu an. Hangisi olduğunu da bilmiyorum. Yardım da gerekmiyor. İlk defa oynuyoruz bu oyunu işte. Böyle akıntılar olabilir. Böyle koyuyoruz. Koyduk. Ama bu. Nasıl da hemen düşüyor bunlar. Hadi koy. Evet koy. Sonunda 3 dakika izlemişsiniz. Arkadaşlar patatesin dizilişi. <laughs> Bakın bir koyamadık. Çok iyi oldu. Bunların ikisi olmasın, hep düşüyor. Hadi ilk önce şunu çekelim. Bak şu çok büyük. Bu olmasın. Şunu çektik. Bu düştü. Bak şu bu olabilir. Bu çok büyük. Bu çok. Bu çok. Ama yazı iyi şu an. Şunu çekelim. Bak bu hiç olamaz. Bu olamaz. Bu olamaz. Ana! Yine kaybettik. Bu sefer cidden bununla oynayacağız. İlk önce yavaş gözümü kapatayım. Gözlerimi kapatarak koyalım. Şu an hiç görmüyorum. Karanlık. Ha, şimdi hangisi olduğunu bile bilmiyorum şu an. Teker teker koymam lazım yoksa olmuyor böyle iş. Bak hemen düşüyor işte. Çok zor. Ne kadar da zormuş dünya. Arkadaşlar 5 dakikaya geldi şu an. Video en az 11 dakika olur. Evet. Koyuyorum. Aa, düştü arkadaşlar. Neyse sorun değil, onları alırım ben. Hadi başlıyoruz. İlk ben çekiyorum, tamam mı kirpi? Çektim, sen çek. Tamam çekiyorum. Hop. Sen de çektiğine göre ben çekiyorum. Ben çekiyorum. <laughs> Ben kazanıyorum. Asla sen kazanamazsın. Kirpi Jack. Bakın sıfatına bakın. Sıfatı. Şimdi sen çektiğine göre ben çektim. Sen çek. Tamam ben çektim. <laughs> Ben çekiyorum şimdi bak. Lan.
Ben daha iyi çekerim. Hop. Çektim ben de. Bunu çektim. Ben de Alp'imin. Sen değil, ben tek yumrukta. Bu bana laf atıyor. Asla laf atamaz. Ben çektim. Sen çek. Tamam, ben de çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum. İnşallah ben kazanırım. Ben çekiyorum. Alp'imin senin şansın yok. Bak. Nasıl da yaptım. Her zaman kaybediyorum ya. Bunun nasıl şans oluyor? Sıfatına bakın. <laughs> Her neyse ya. Yeniden başlıyoruz. İlk önce bakmadan birazcık koyayım. Şu an hangisi olduklarını bilmiyorum. Bir de yere bir şey düştü. Bir saniye bekleyin. Hemen geldim. Gözleri de yukarı kaldırmışım. Böyle koyuyoruz. Çok koyuyoruz. Böyle yavaşça koyuyorum. Dikkat et. Böyle koydum. Şimdi çekiyorum. Sen bu sefer ben kazanacağım. Tamam mı ki? Sen kazanamazsın Alp'imin. Şimdi ben çekiyorum arkadaşlar. Çektim. Ben çekiyorum. Yine kaybedeceksin. Bak hep oradan çekiyor. Ben çektim. Çektim. <coughs> Birazcık hastayım da arkadaşlar. Ben de çektim. Buradan çekiyorum ben. Risk attım. Ben de buradan çekiyorum. Ben en ortalardan çekiyorum. Ben kazanacağım. Göreceksin. Kirpicik sıfatı o sırada sıfatı dıs dıs dıs. Çek hadi. Risk atıyorsun. Ben hiç risk atamam. Bu benim. Çektim. Ben hiç risk atamıyorum. Yok, bu olmaz. Bunu yap. Hile yapıyorsun ama. Sus sen. Oynayacaksın zaten. Sen çek. Tamam, çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum.
Kaybettin seni küçük şey. <laughs> Bakın şimdi onu aşağıdan aşağı yapmayacağım. Çünkü ceza alacak. Senin de cezan vardı. Sen iki kez yapmıştın. Aa, vursun o bana. Her neyse. Şimdi bu oyuncağı puanım çok güzel bir oyuncak. Yani kutusu da böyle. Çok beğendim. Ve çok eğlenceli. Ve hemen böyle doldurayım. Bir kere daha oynamayacağım. İlk son kez oynuyoruz arkadaşlar ve tek oynuyoruz. Hiç gözüme bakmıyorum. Şu an hangisi olduğundan bile fikrim yok. Böyle koyuyoruz. Son kez oynuyoruz bunu. İçi koyuyoruz çünkü ben şu an sabahtayım. Sabah çekiyorum bu videoyu. Bir de sakın gülme diye bir seri yaparım. Seride sadece gülersem Brawl Stars'a gidip bir şey almak zorunda kalacağım. Ceza alıp sakın gülme yapacağım. Ben arkadaşlar yemin ederim yanlışlıkla oldu. Tekrardan yapıyoruz. Maalesef. Hepsi benim hatam. Hiç koyamadık. Ancak böyle yan koyuyoruz. Yan yatan patatesler. Şimdi ben bunu ne yapayım arkadaşlar? Bu arka gitsin arkadaşlar. Diğerdeki videoda bunun arkadaşıyla gelecek. Kankisi yani. Niye gönderdim? Gönderdim işte seni kirpicik. Bir türlü olmadı. Hep böyle yan yatıyor. Ve yaptım. Çekiyorum. Çektim. Çektim. Şurada çektim. Çektim. Bayağı riskli yaptım. Çektim. Bu da bedavadan düştü. Çektim. İnşallah kaybetmem. Çektim. Bunları çektim. Çektim. Aa, yine kaybettim. Ama bunu yenmiştim. Bunu yenmiştim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun kutusunu toparlayacağız. Böyle. Siz isterseniz videodan çıkabilirsiniz. Sakın gülme serisini yapabiliriz. Onu yaptıktan sonra tüm şeyimiz başlar. Bu her zaman düşüyor arkadaşlar. Bu oyuna puanım 10 değil %7 çünkü düşüyor. Birazcık yardıma ihtiyacım var. Hiç olmadı. Bu benim en sevmediğim oyuncak olabilir çünkü düşüyor. Birazını bari şuna dökeyim. Ha, dökeyim işte. Böyle böyle dökeyim, daha mantıklı ya. Benim beynim hiç çalışmıyor. Sanırım beynimi kasaptan almışım. Her neyse koyalım. Hemen bana vuruyor. Şimdi bunu koyacağız. Uy. Çok zordu arkadaşlar bu. Çünkü bunu nasıl sokacağım ben? Bu iki patates her şeyi kötüleştirdi. Acaba bunları ben şunu şöyle altlara falan mı koysam? Anladım anladım. Şöyle iyi. Böyle iyi olmuyor ki ya. Bu böyle durar, şu böyle durar, böyle çıkıyorlar işte arkadaşlar. Böyle oldu. Videomuz bu kadardı. O sakın gülme serisinde yaptığım mutlaka yapacağım. Ve arkadaşlar hepinize bay bay.